Evet, yine İslam şairi, vatan şairi, milli şair diye bildiğimiz, tanıdığımız, sevdiğimiz bin sekiz yüz yetmiş üç yılında doğup bin dokuz yüz otuz altı yılında vefat eden merhum Mehmet Akif Ersoy çok büyük bir İslam şairidir. Safahat diye biliyorsunuz büyük bir kitabı vardır. Bu kitap tamamen dinle yoğrulmuş, imanla yoğrulmuş bir kitaptır. Burada Akif şöyle buyurmaktadır. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem, gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bir ecdadıma saldırdığımı hatta boğarım, boğamazsam hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardına zararlık yapamam, hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Yumuşak başlıysam kim demiş uysal koyunum, kesilir belki fakat çekmeye gelmez boyunum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim, onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İrticanın şu sizin dilde manası bu mu? Buyursa ben baş geleceğim patlasanız, çatlasanız, hadi kanunuz, yahut asın beni yasanız. Bir zamanlar biz de bir millet, hem de nasıl milletmişiz. Gelmişiz dünyaya, medeniyet nedir öğretmişiz. Kapkaranlıkken afak insaniyetin, nur olup fışkırmışız ta sinesinden zulmetin. Muzafferen yürürlerken donanma orduları ileri, üzengi öpmeye hasret idi batının elçileri. Bugün o ihtişamı elinden bıraktın da, niçin sürünüp dursun ayakları altında? Beni dinler misin oğlum Nevruz? Ne büyük söyle, ne çok söyle, yiğit işte gerek. Lafı bol, karnı geniş soyları taklit etme. Özü sağlam, sözü sağlam adam ol, soyuna çek. Ya açar bakarız Kur'an-ı Kerim'in yaprağına, yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir Kur'an, bunu hakkıyla bilin. Ne mezarlıkta okunmak, ne fala bakmak için.